Afiyet olsun.
Ya alsana ya.
Vallahi aç değilim. Aç olsam şey yaparım.
Ne yaparsın?
Yerim. Alırım yani.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın, merhaba artık hangi saatte izliyorsanız. Biraz önce Emre'nin dükkandaydım, çay falan demedim. Simit yeriz diye düşünmüştüm Emre'yle. Fakat çok aşırı yoğundu. Oturup simit yiyemedik. Ay, ben de şimdi Amine'yi almaya gidiyorum. Amine'yi aldıktan sonra market alışverişi yapacağız sizinle beraber. Ay, çok yoruldum. <laughs> Şimdi simit yedim. Çay içemedim. Bu arada çay çok çıkmadı. Baktım Amine'nin çıkma saati gelmiş. Koştur koştur Amine'yi almaya gidiyorum. Yaklaşık 3-4 dakika sonra Amine'nin yanında olacağım.
Anacı.
Bir daha anlat bakayım.
Ya
Ne yapmış hediye Tuğba öğretmenin, gösterir misin?
Arıyorum dostlar.
Evde mi göstereceksin?
Evet, öyle.
Tamam hadi evde. Onu yukarıya kaldır ama yere sürtmesin. Sana sürpriz mi hazırlamış Tuğba öğretmenin?
Sıcak.
Hayır.
Sıcak. Ya sıcak.
Çıkaramazsın onu. Hayır. Ben de bir çay alayım.
Anne.
Evet arkadaşlar. Amine buradan geçerken dedi, anne dedi, mis gibi kokular geliyor dedi. Ondan sonra hani girelim dedi. Karnım çok acıktı dedi. Bundan yiyor şimdi. Bakalım yiyecek yani.
Anne.
Yiyecek mi onu?
Evet.
Dur bakayım, ben Amine'ye yedireyim.
Söz mü yiyeceğim? Söz ama söz verdin. Güzel. <laughs> Ay. Tamam bekle. Bekle tamam.
Anne bomba bomba.
Damladı mı? Bakayım ben de tadına. Ama bilerek yapıyorsun, olmaz öyle.
Anne bomba.
Hayır, bilerek yaptın.
Anne. Hayır hayır hayır. Hayır bir yaptım.
Çok güzelmiş. Ne yaptın bugün okulda? Dur arkadaşlara da gösterelim hediyeni. Bugün okulda öğretmeni hediye etti takvim. 2022 takvimi.
Anne tamam.
Bak sen burada doğdun. 10 Temmuz Pazar günü.
Ne?
Kar, evet kar. Çok güzel yapmış öğretmenim, biliyor musun?
Hadi.
Hı hı. Kara gideceğiz.
Deniz kabuğu. Deniz kabuğu koyuyor. Deniz kabuğu koyuyor.
Evet.
Güzel.
Evet.
Pışık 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 yap.
Evet. Bunlardan beraber seninle yapabiliriz, biliyor musun?
Anne, anne bak.
Yapalım mı bunlardan?
Anne, bir ol.
Hoş geldin 2022 yazmış öğretmenim. Tamam. Tamam, ondan çok içme. Gel.
Bakalım fiyatlar ne olmuş? Fiyatlara göre alak alak. Oo. Salatalık 15 lira mı?
Evet.
Ne diyorsun ya? Anam.
Mevsimsel iyi diyor.
Ha!
Anne. Anne.
Mevsiminde de yiyemedik ama ne yapacak?
İşte.
Ha?
Anne.
Anneciğim oraya oturtturamam. İn çıkar in çıkar. Lütfen.
Ne kadar tatlı istiyor anne, anne.
Aa, sorma.
Kız çocuğu isteğini yaptırır. Bende de var bir tane.
Böyle ittirecekmişim arkadaşlar. Evet, şimdi bulaşık tableti alacağız. Hın hın.
Anne.
Hın.
Bir.
Ha?
Bir.
Evet. Ha, cips mips yok, evde var cipsin.
Bir.
Dur, Asperox var bak.
Ne?
Arkadaşlar hiç şunu denediniz mi? Ben denemedim. Anam. Böyle çok zor oluyormuş Amine gitmek.
Ne?
Böyle çok zor. Bulaşık tabletleri ne tarafta? Bulaşık tabletleri. Ha tamam. Evet. Hop.
Anne dikkat ol.
Dikkat edin. Kaza oldu. Bam. Dur dur ben çekecektim ya, sen eğilme. Şakasını yaptım yani bam diye. Hop.
Anne dondurmalar.
Hop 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 hop.
Anne dondurmalar.
Tamam, sana söz vermiştim, dondurma alacaktım değil mi?
Evet.
Hangisinden istiyorsun? Bak.
Kırmızı.
Ha?
Kırmızı.
Şundan mı?
Evet.
Tamam.
Kırmızı.
Evet, alışveriş.
Anne ben al.
Alabilecek misin?
Gerçekten al.
Ne geçiyor?
Çıkmıyor ki.
Hayır canım, A4. A3 diye bir şey yok. A var, A4 var, A3 diye bir şey yok.
Evet.
A3 küçük de almış. A4'ün küçük.
Hop.
Böyle değişik bir
Koy.
Koy.
şekilde geliyor. Hayır canım, A4 var.
Kıyık.
Hangisi kıyık? Kıyık. Kırılmaz, kırılmaz. Evet arkadaşlar, tavuk alacağız şimdi. Ama 3... Ay bunların suyu akıyor.
Emre'cim bunu buraya koyanı bir bulursan var ya. O müşterinin bulursan var.
Şu... Kız müşteriler var. Sus şimdi ayıp olacak. <laughs> Şimdi bundan 3 tane alacağım.
Anne. Anne
Evde bunları parçalayacağım. Daha ineceksin.
Anne.
Niye? Ben biliyorum işte huyunu.
Ne musun?
Evet. Şöyle 3 tane alalım. Evde parçalarız. Sıkılmış. Evet. Finish alacak. 30 tablet.
Sıkıdan.
Tamam, bir bakacağız. 90 tablet.
70 lira. 90 tanesi 70. 30 tanesi kireç önleyiciymiş o, pardon.
Anne bak.
Nasıl yapsak ki? Ben bir karar vereyim bir. Şimdi bununla bunun arasında ne fark olduğunu düşünüyorum. Bunda 42 tablet var, bunda 90 tablet var. Yani anlayamadım. Bu daha iyiye geliyor. Ama çıkarıyor mu? İşte orada kafa karıştırıyor. Zaten herhalde bunu kafa karıştırsın diye yapmışlar. Evet, 10 dakikadır düşünüyorum. Normalde şunu kullanıyorum da. Bununla bunun arasında ne fark var?
Bak anne sıkı südü.
Klasik etkili temizlik.
Anne sıkı südü.
Dur bakayım okuyayım arkasını.
Sıkı südü.
Sudan geçirmez çamaşır suyu etkisi. He, fark bunlarmış. Hepsi bir arada. Şu kırmızıyı kullanıyordum ben. Tek yıkamada küçük ama şuymuş farkı. Arkadaşlar Hakmar'ın karşısında bir manav açılmış. Şimdi oraya geldik. Salatalık ve marul alacağım sadece. Evde havuç falan var. Şöyle güzel minik bir yer açılmış. Evet. Bu arada şunu söyleyeceğim size. Bir dakika. Artık şey dediler Hakmar'da. Fiyatlar fahiş çabucak yükseldiği için video çekimi yasaklanmış Hakmar'da. Market videosu çekilmiyor yani. Ben de dedim şey yapmıyorum yani. Hani fiyat karşılaştırması yapmıyorum.
Bu ne?
Tamam çiğne. Bu marullar ne kadar?
Evde.
Kız bunların ağır gitmiş, var kalmış, kurban olayım ya. Bunlar da biraz geçmiş gibi ama 2-3 tane alayım da. Amine için. Hı hı.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Gel.
Oo Amine Hanım makarna mı yapıyorsunuz? He? Hepsini boşaltma kızım, dur.
Eti eti.
Kızım. Hepsi mi? Ama hepsini.
Eti.
Hadi yap bakalım. İyi 3-4 gün yeriz Amine. Tamam.
Anne çok çok al.
Anneannen mi aldı sana bunu?
Evet çok çok.
Evet, anneannesi almış kızıma makarna seviyor diye.
Evet çok çok dökül.
He?
Tuşuk.
Kaşık mı vereyim?
Evet.
Lütfen alın buradan. Al.
Hayır. Bu. Evet bu.
Evet, Amine Sultan nasıl gidiyor?
İyi geç. Hadi hadi.
Ama bunları da atalım içine. Dur.
Ne?
Bunlar düştü ya buraya.
Hı hı.
Bunları da atalım.
Ne başa tuşuk ay.
Niye olmadı mı bu kaşık?
Hayır. Onu.
Bak bak. Görüyor musun izleri? Kediler gezmiş. Ben temizlik yapınca izleri kalmış.
Ne? Ne?
Hı hı.
Ne?
Bu.
Arkadaşlar benim kızım çok hasta oldu biliyor musunuz? Neredeyse kaç gündür hastayız.
Anne Mikobino.
Evet, hatta ay pardon. Hatta şöyle söyleyeyim size. Neredeyse 10 gününe yakın video hiç çekemedik. Çünkü ben bayağı 3-4 gün, hatta belki 5 gün yattım. Özellikle ilk 3 gün çok kötüydüm yani. Kalkamıyorum ayağa, başım dönüyor. Böyle var, o kadar halsizleştim ki yani anlatamam. Çok gerçekten çok zordu.
Ay.
Video çekemedim ama şimdi Amine mesela geçen ben ateşlendim falan işte.
Uy.
Bir iki gün sonra Amine ateşlendi. Şu an iyiyiz çok şükür. Hani maalesef videolarım da yarım yarım kaldı. İşte Amine'yi okuldan al vesaire derken.
Anne.
Efendim annem.
Anne.
He, hello.
Anne bak.
Nereye bakacaksın? Senin çok uykun gelmiş. Arkadaşlar tripod arıyordum. Bu arada Emre bunu Amine ile yeni almışlar. Böyle çok sevdiler bunu.
Masayı.
Oynayıp duruyorlar.
Anne masayı.
He.
Yap yap uyuyor.
Evet aşağı olsun olsun uyusun. Özellikle üzüm çok seviyor. Limon da şu kısma çok çıkıyor. <laughs> Hadi neyse yemeğimizi yapalım.
Tamam tamam.
Karnımızı doyuralım. Baban yemeğe gelmeyecekmiş bugün.
Anne yemiyorum bir hepsi balon.
Hı. Evet hadi gel. Hadi gel yemeğimizi yiyelim. Evet arkadaşlar ne diyorum işte. Siz söyleyin. Ondan sonra Amine burada makarnamız pişiyor. Ben bu aldığım tavukları da burada ayıkladım ama onları sizi çekmeyi isterdim. İnanın var ya, bakın şöyle göstereyim. Şey gibi ayıkladım. Hani şeylerden satın alıyoruz ya.
Anne.
Böyle bak bu kemiksiz tarafı.
Anne. Allah.
Evet efendim yavrum. Aynı o şekilde ayıkladım yani. Çok güzel ayıkladım. Evet anneciğim sen de görünüyorsun, tamam mı? Oradan karıştırabilirsin. Şöyle yapayım. Hı. Amine de görünmek istiyormuş. Bunları ayıkladım ama o arada biraz rahatsızdım. Bundan dolayı da tabii ki şey yapamadım. Yani çekemedim. Hakkınızı helal edin. İnşallah bir daha aldığımızda diğer aya o şekilde ayıklarken size de çekerim. Ne diyordum yani gerçekten var ya o kadar hastalandık ki rahatsızlandık. İnanın belki 5-6 günü geçti ev süpüremedim yani evi süpüremedim. Çok gerçekten hastalık Allah kimseye vermesin. Tabii biraz da Emre beni şey yaptı yani. Emre de biraz ilgilenmedi. O da yorgun geliyor haliyle. Yani ilgilense güzel olurdu, ayrı konu. Ama bir akşam bulaşıkları yıkadı, mutfağı toparladı sağ olsun. Ben de şimdi bunları pişireceğim. Hop. Bunları yaparken bunları zeytinyağına koymuştum.
Şimdi bunları pişireceğim. Emre gelmeyecekmiş eve. Bundan dolayı 3 tanesini yapacağım. Yemek yemiş abisiyle. Abisi de çalışıyor burada. Sıhhi tesisat mı deniyor? Ne deniyor işte. Tam da bilemiyorum. Bunları da kedilere vereyim.
Annemin yapıyor düzenliyor.
Ha, anneciğim o tahta kaşığı içinden alma şansın var mı? Onun içinde bırakma tahta kaşığı. Al kızım onu. Hadi yavrum.
Anne.
Efendim.
Apartışık dedi.
İçinde de tencerenin nerede olacak?
Dede.
Haydi. Ay tencerenin içinde tahta kaşık.
Burada.
Evet. Bak o pişmiş bile makarna.
Ve amca kapat.
Ha, şimdi tavuğumuz da pişer. Seninle güzel bir yemek yeriz, olur mu?
Annemi kapat.
Hayır hayır, ocağı kapatma.
Anne. Neden?
Neden? Çünkü Amine biraz daha pişsin.
Çünkü. Hayır.
Aa niye?
Çünkü.
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yemeğini yiyeceksin bir güzel. Yemeğini yedikten sonra kedileri de alacaksın, yatak odasına geçeceksin ve uyuyacaksın.
Hayır.
Söz?
Hayır. Ah, bana.
Söz söz. Ne oldu?
Madam.
Ya kızım ya.
Madam.
Ondan sonra uyuyacaksın. Söz mü?
Hayır.
Ama söz verirsen güzel olur biliyor musun? Onu kapat lütfen. Çalıştırma. Şimdi en azından bu saatte ya da ama şimdi gene erken saatte uyursan gene erken uyanacaksın gece. Sen çekil bakayım oralardan bir. Ay yavrum benim öksürüyor.
Hayır.
Bakayım. Oo çok güzel pişmiş. Bunu alıyorum kenara. Sen çekil bir.
Tamam.
Allah korusun yanarsam ben ne yaparım yavrum?
Onu kapat ben.
Ha, hayır hayır lütfen.
Hadi uyu please.
Tavuğu koyacağım evet. Nereden bildin? Az bir şey tereyağı alacağım şimdi. Bak çok güzel yapacağım.
Ben güzel.
Sen güzel yapacaksın.
Evet.
Tamam. Aferin o zaman benim güzel kızıma.
Evet ben siyah.
Bir dakika. Şimdi ilk önce tripodu ayarlamam gerekecek Amine.
Evet. Evet.
Tencerenin içini görsün diye yüksek bir yere koydum arkadaşlar. Küçük tencere aldım. Şeyimiz az olduğunu. Evet kızla. Ay yavrum ya. Kızla yapıyorum tabii ki yemeği. Bundan dolayı da.
Uçak. Yani dikkat ol.
Hı?
Yeter. Ay.
Evet, ay evet, benim kızım bıçakla elini kesti. Çok ağladı. Çünkü bıçakla artık elini değdirmemesi gerektiğini de öğrendi, değil mi kızım?
Bak. Tamam.
Biraz daha, evet, bak buraya bıçakla kesti. Evet.
Hayır.
Hı hı. Şimdi bunu atıyoruz güzelce anneciğim. Tamam mı? Bak. O biraz kavrulacak, az bir şey kavrulana kadar ben makarnayı süzdüreyim.
Sen de tek benim yanıma düştün. Nazendim sevgilim yanıma düştün.
Anne.
Efendim yavrum?
Ateş.
Evet.
Ada.
Şimdi ikisini beraber çekelim arkadaşlar. Tamam, sen oraya geç annem, ben de yemeklerimizi yapayım. Evet. Amine makarna çok aşırı seviyor. Bir de pilav da seviyor. Makarna istediği için bugün makarna yapacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bunu açayım ve birazcık şöyle birazcık bal ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha pişseydi iyi olurdu ama olsun, bir şey olmaz. Evet. Hı. Bu arada ben de şunları yapayım. Şöyle. Bunu makarnaya bugün salçalı yapmayacağım. Tereyağlı yapacağım arkadaşlar. Bu arada var ya, o kadar temizlik var ki evde. Yani düşünün ki bir evin kadını bir hafta eve hiç dokunmadı. Yani evim öyle halde. Ya bu beni acayip sinire, strese sokuyor. Bilmiyorum biz kadınlar niye böyle hemen bu konuda strese giriyoruz. Valla tavuk çok güzel oldu. <laughs> Seviyorum ben bunu. Şey var, Almanya'da bir tane yemek yapan bir kadın var arkadaşlar. Nermin Hanım diye. Ondan almıştım bu tavuk tarifini. Böyle işte ballı, böyle kırmızı biberli falan. Ama itiraf etmeliyim ki en çok kanada çok yakışıyor fırından. Onu yaparız inşallah. Emre bugün işten gelseydi ondan yapacaktım hatta. Kanatları kestim tavukların. 3 tavuğun kanatlarını kestim, ayırdım. Bir de o şeylerini ayırdım işte, o bitiminde olan yerlerini. Ay. Sizinle konuşurken makarnayı yapıştıracaktım neredeyse. Hı.
Buraya da bol tuz attım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Videolarımı editleyeceğim. Yemeğimi yiyeyim bir kızımla beraber. Videoları editleyeyim. Ondan sonra da inşallah bundan sonra da bir temizlik videosu gelecek. Temizlik yaparken de çekiyorum ama onu bu videoya katmayacağım arkadaşlar. Ay. Tamam. Makarna oldu. Şimdi makarna salçalı şeyleyeceğiz makarnayı. Dur ben size göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bekleyin. Gördünüz mü? Bence pişmesine biraz daha yakın atabilirsiniz. Daha da iyi olur öyle. Siz bilirsiniz ama rengi böyle. Tadı da güzel oluyor. Bence güzel oluyor yani. O tarifi de o hanımdan almıştım. Güzel oluyor. Neyse bakalım. Bunlar pişmek üzere. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet, bu senin. Yok, bu senin. Azı benim. Bunlar senin. Bunlar tavuklu şeyimiz. Evet. Sen ketçap istiyor musun?
Hayır.
Tamam, ben mayonezle ketçap yapacağım ikisine. Vay, bunlar da bitmiş ya.
Anne, he dulu. Anne, he dulu.
Tamam.
Annesi.
Yeter. Ama hepsini sıkma, midem bulanır.
Tamam. Ne mine bulalım.
Bulanır, bulanır anne.
Anne, anne ya. Ah, ah.
Ama çok oldu sana. Ya, midem bulanır diye korkuyorum annem. Tamam. Şimdi azıcık daha aksın. Bak. Çok güzel tavuk yaptım annem. Gördün mü? Çok lezzetli olmuş.
Şimdi bakayım.
Makarna istersen bununla ye, dökülmesinler anneciğim.
Hadi kino.
Dökülebilir işte.
Hadi kino, kino.
Benim kızım gelmiş, benim kızım gelmiş. Annesinin kuzusu, annesinin kuzusu, annesinin kuzusu. O benim gül tanem, bir tanem. Üzümüm. Benim kızıma abisi neler neler almış böyle ama bu limonun kemeri bu. Limonun kemeri de sen de senin kemerinde limon da söyleyemedim de. Ama elimi şey yapmak yok, tamam mı? Tırnaklarını da keseceğiz daha senin. Nasılsın annem? <gasps> Hele senin tüylerin ne kadar güzel, ne kadar güzel. Kocaman kocaman kocaman. Aa. Ama sen oynayacağım diye bazen yırtıyorsun. Hı? Hı.
Hele hele. Hele ne güzel benim kızım. Bilmiyorum ki.
Selamünaleyküm buradan. <laughs> Katı selamı.
Selam. Anne. Kızım. Anneciğim. <laughs> Annem. Kuzum. <laughs>